Öğrenilmesi lazım.
Muammer Bey'e sorsana. Göç veya afatın olabilir.
Bugünkü toplantımız hem sizlerle buluşmak hem de artık hesap verebilen bir yönetim anlayışından bahsediyoruz. Şeffaflıktan bahsediyoruz. Belli bir süreci beraber değerlendirmek. Şuna inanın. Milletin kıt kaynaklarının yerinde, amacına uygun ve doğru bir şekilde kullanılması noktasında son derece hassas olduk. Eğer bir takım kaçak, göçek vesaire şeyleriniz varsa sizden şey bilgi bekliyorum yani. Bir takım denetimlerimizi yapıyoruz ama her yerde, insanın olduğu her yerde, toplumun olduğu her yerde hatalar olur, eksikler olur. Sizler de kamu adına denetim görevi yapan, topluma ayna görevi sunan kişilersiniz. Bu tür konularda kamu kaynaklarının uygunsuz kullanımı, yerinde kullanılmayışı noktasında veya usulsüz kullanım noktasında bir takım endişeleriniz varsa benim de paylaşmanızı istiyorum yani. Böyle bir platformda olur, özel olur. Yani herkesten duyarlılık bekliyoruz. Bizim duyarlı olduğumuz kadar sizlerden de duyarlılık bekliyorum ben. Bizim şehrin çok kalın çizgilerle çizilmiş bir kimliği yok. Kolay değil yani, potansiyeli var ama bu süreçleri yaşıyor şu an. Belli bir standarda kavuşturmazsak olmaz yani. Mü- müthiş bir dinamizme sahip. Ama bir takım cazibe alanları, bir takım yürüyüş yolları, bir takım bulvarlar, bir takım meydanlara ihtiyacımız var. Ben inanıyorum ki zamanla bunların hepsi olur. Bizim başta görevlerimizden bir tanesi dedim, biraz önce belirttim, temsil görevi. Hem devleti hem hükümeti temsil etmek, ilin huzurunu sağlamak, koordinasyonu sağlamak. Ben inanıyorum ki bu ilin asayişi, huzuru, elbette bir takım olaylar oluyor ama ortalama diğer illerden daha iyidir Osmaniye'nin. Dilerim ki bu huzurun devamı gelir.
Yer var orada sana geç şuraya.
Yatırımlarla ilgili klasik bir takım yatırımlar yapıldı. Bir valinin icraatlarının göstergesi özel idare yatırımlarıdır. iki bin on dörde baktım. Yatırımlarla ilgili iki bin on dördün yatırımı on dört on beş milyon T L, iki bin on beşin yatırımı otuz küsur yani. İkiye katlamışız. Özellikle milli eğitim, sağlık alanlarında oldukça iyi bir noktadayız. Bu yılki bütçemiz de iyi. Yani bu hızla gidersek birçok açığımızı, gediğimizi kısa sürede tamamlayacağız. Buraya harcanan toplam rakam bilin yani siz. Sizler buradasınız. iki milyon altı yüz doksan dokuz bin lira. Yani tüm buraya harcanan bilin yani. Kuruşu kuruşuna yani. Bu iç betonudur, şeyidir, hepsi dahil yani. Evet. Ayrıca bir takım arayışlarımız var. Mesela bir termal su arayışındayız. Bu ara bayağı yoğunlaştık. Bu hem enerjiye yönelik olabilir, hem otelciliğe yönelik termal su bulma anlamında olabilir. Umutluyuz. Niye umutluyuz? Bir takım depremle ilgili bir takım çalıştaylar var. Orada bu civarda çok sayıda fay hattından bahsediliyor yani. Yok mu? Nerede? Evet, afiyet olsun.
Bize niye vermiyorsun?
Suat Hoca'ya da kitap getirdiniz mi?
Okumaya vakti yok.
Baktım, valilikte epey kitap var. Kimin şansına ne düşerse. Hatta bir kısmını kendim imzaladım daha ben. Var mı imza bilmiyorum. Bir kısmı. Hepsine yetişemedim. Şansına ne düşmüş? E, güzel bir kitaptır yani.
O kitabı okudum ben, çok güzel bir kitap.
Size bir bilgi daha. dört yüz yataklı bir hastane inşa edeceğiz. Ee, şey problemi vardı. Arsa problemi. Jandarma Genel Komutanlığı'nda da arsa tahsisini sağladık. Şöyle, en kısa zamanda inş-, ihale işlemleri yapılacak inşallah.
Şöyle, şehrin sadece bir kenarına sağlık hizmetlerinin kümelenmesi sıkıntı yaratıyordu. Eğer orada arsa zaten e, yap- bulamasaydık mecburen şeyde yapacaktık. Bu da herhalde bir mağduriyete neden olacaktı. Çok şükür şey başardık. O jandarma genel komutanlığından arsayı almak suretiyle e, hastane yapılacak. Şöyle yapalım isterseniz. Hem şöyle bir tur atmış oluruz. Şu park olarak düşündüğümüz alanı da görmüş. Eskiden mezbelelik bir yerdi. Bakın ne güzel. Orası bir park olursa hastane gelmeyecekler. Hemen göndereceğim.
Masraf var. Biraz genişletse olur.
Bir bakalım yani.
Kapısı bırakıyor.
Mustafa ne ikram edeceksin bize şimdi? Şantiyene geldik yani. Sağ olun. Evet. Şeyleri de yüksek tuttuk. Daha iddialı olacak. Osmaniye'nin en güzel binası olacak. Bakalım. Çevre duvarı onayı peyzajı biz yapıyoruz.
Şu an oluyor dışarıda.
Ha.
Açıyor kapı, o daha mantıklı bence.
Yani bir düşünelim yani bu Çukurova'ya ne gider?
Burası için. Tamam.
Bir de o önemli yani.
Şimdi verilen şey e, ithal çam. O üç sene gider dediler bana. Onun için size inşallah.
Gerekirse değiştiririz yani, şart değil yani, bu şart değil.
Şu an o dediğiniz sistem daha güzel olur. Açılıp kapanan sistem.
Evet Celal Bey, nasılsın? İyi misin?
Teşekkür ederim sana. Sağ ol.
Be- beğendin mi binayı?
Çok güzel. Allah oturanlar.